Ankara'nın Beypazarı ilçesindeki tarihi konaklarda sabaha karşı yangın çıktı. Yangında ilk belirlemelere göre 6 konak zarar gördü. Muhabirimiz Tayfur Kara olay yerinde son durumu bizlerle paylaşacak. Hemen sözü sana bırakalım.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi Ankara'nın Beypazarı ilçesindeyiz. Saat 5.30 sıralarında burada bir yangın çıktı. Tarihi konakların bulunduğu noktada. Bizler de şu anda kameraman arkadaşım Mesut Akın'la beraber yangının çıktığı o noktadayız. Şu anda bölgedeki yangının söndürüldüğünü söylemek mümkün ama elbette konaklar yangın sebebiyle kullanılamaz hale geldi ve tekraren bir yangın çıkması ihtimaline karşı, tekrar alevlenmesi ihtimaline karşı bir soğutma çalışması yapılıyor. Binaların da aslında büyük oranda hasar görmesi sebebiyle de aslında bir enkaza dönüştüğünü söylemek de mümkün. Burada iş makineleri o enkazı bulunduğu yerden kaldırmaya çalışıyor. Bir yandan da soğutma çalışmalarına devam ettiğini söyleyebiliriz. Hemen şöyle biraz aşağıya doğru inmek istiyorum. Çünkü aslında bu konaklar hemen bitişik konaklardı, yan yana konaklardı. Aslında yangın sonrasında da hem rüzgarın etkisi hem de binaların tarihi yapıların ahşap yapılar olması sebebiyle de yangın kısa sürede yayılmaya başladı ve yanında bulunan diğer konaklara sirayet etti. Şu anda bir yandan da görüyorsunuz oradan dumanlar da yükselmeye devam ediyor. Kullanılamaz hale gelmiş durumda tamamen. Soğutma çalışmalarında devam ettiği bir bölge burası ama ne yazık ki bu tarihi konakların kullanılamaz hale geldiğini söylemek de mümkün. Yangının saat 5.30 sıralarında meydana geldiğini söylemiştik. Burası Beytepe Mahallesi. Beypazarı'nın hemen merkezinde bulunan da bir nokta diyebiliriz. Aynı zamanda ilçe merkezine yakınlaştığınız zaman zaten buradan yükselen o dumanı ne yazık ki görebilmeniz de mümkün oluyor ve bu tarihi yapıların tam anlamıyla kullanılamaz hale geldiğini söyleyelim. O enkazdan kalan parçaları da görüyorsunuz. Ekipler bu noktadan parçaları çıkartarak soğutma çalışmalarını yürüttüler. Şu an için bu konakların tam anlamıyla kullanılamaz hale geldiği bir durumun içerisindeyiz. Bir yandan da bu evlerin içerisinde bir yaşam da elbette sürüyordu. Bölge aslında merkezi bir nokta olduğunu söyledik. Mevcut bölgede yaşayan çok sayıda da vatandaş vardı. Konak olarak sayının 6 olduğunu söyleyelim ama daire hane açısından bakıldığında çok sayıda hanede ne yazık ki artık tam anlamıyla kullanılamaz hale gelmiş durumda. Aynı zamanda burası UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'nde de yer alan bir bölgeydi. Hatta geçtiğimiz günlerde de bir toplantı yapıldı. Buranın UNESCO'nun kalıcı listesine alınması için de bir toplantı gerçekleştirilmişti. Yine Beypazarı'nda bölgede de aslında bu bölge aslında Beypazarı evleriyle, bu tarihi konaklarla ön plana çıkan noktalardan birisiydi ama ne yazık ki çıkan yangın sebebiyle bu bölgedeki çok sayıda konağın etkilendiğini söylemek mümkün. Bir de hemen bitişiğinde bulunan bir evinde hasar gördüğünü biliyoruz. Şu an için 6 konak artı bir de normal bir binanın hasar gördüğünü söylemek de mümkün. Bölgede ekiplerin soğutma çalışmaları devam ediyor ama ne yazık ki artık şu an için buradaki konakların tam anlamıyla kullanılamaz hale geldiğini tekraren belirtelim. Çok şükür yangın sonrasında kısa sürede ihbar edildi ve ekipler bölgeye ulaştıktan sonra da yangını söndürmek için bir mücadele başlattılar. Şu an için yangının hala Soğutma çalışmasının devam ettiğini söyleyelim ama herhangi bir can kaybı veya yaralanan bir vatandaş bulunmadığı bilgisi bizlerle paylaşıldı. Şu an için sevindirici nokta yalnızca bu ama bu tarihi yapıların ciddi anlamda hasar gördüğünü söyleyebiliriz. Şöyle tekrar yukarıya doğru devam ettiğimiz zaman aslında bölgedeki çalışmanın şu an için soğutma çalışmasının devam ettiğini ama ne yazık ki artık bu binaların kullanılamaz hale gelmesi sebebiyle de bir enkaza dönüştüğünü de söyleyelim. Görüyorsunuz iş makineleri burada tekrar bir alevlenme olmaması hususunda çalışmalarını devam ettiriyorlar. Çünkü bir yandan da o dumanları görebiliyorsunuz. Hala bölgede bir ısı var. O yanan malzemelerin tekrar alevlenme ihtimaline karşı ekiplerin bölgedeki çalışmaları da o saatten beridir devam ediyor. Hem belediye ekipleri hem itfaiye personelinin bölgedeki çalışmalarının devam ettiğini söyleyebiliriz. Bizler de Mesut Akın'la, kameraman arkadaşım Mesut Akın'la beraber bölgedeki nöbetimizi sürdürüyoruz. Buradaki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü yeniden Ankara'nın Beypazarı ilçesinden sizlere bırakalım.